Günaydın.
Günaydın.
Uyandı mı bizimki acaba?
Bilmem. Normalde uyanır uyanmaz söylenmeye başlıyor.
Ha. Anası kılıklı.
Bakmayınca da sinirleniyor babası kılıklı.
Uyanmamış daha, üstünü açmış. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Şu anın gelmesini o kadar bekledim ki. Keşke zaman dursa. Biz hep böyle kalsak.
Keşke.
Seni bir daha asla üzmeyeceğim. Söz veriyorum.
Umarım.
Bundan sonra benim için sadece ikiniz varsınız. Başka kimseye yer yok. Ben dersimi aldım.
Göreceğiz.
Ne öyle göreceğiz? Bir de inanmıyormuş gibi bakıyorsun bana. Neyse tamam. Tamam peki bir şey demiyorum. Yaşayıp göreceksin zaten.
Ben şimdi kalkayım, güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Sen de Cemre uyanırsa ona bakarsın, olur mu?
Tabii ki olur.
Tamam.